Herkese merhaba, ben Deniz.
Ben Mehmet.
Arkadaşlar bugün karşınızda Speed Builders'la e, bugün oynayacağız. Oo kanka birden çıktı lan. Oo, şimdi arkadaşlar bugün Mehmet'le video çekeceğiz.
Nice.
Videolardan gördüğünüz ikizi var burada, Kamil orada. Ama o video çıkmıyor. Kanka merhaba. <laughs> Kanka nasıldı? Vallahi unuttum. Yemin ederim unuttum.
Ben de göremedim kanka.
Hayda.
Kopya mı çeksin? Kanka rastgele bir şeyler yap. İlk tur geçersek zaten.
Ha tamam anladım, dur.
İlk tur geçmek önemli olan değil mi?
Aynen. Lan ne oluyor? Şöyle şurada şöyle kanka.
Merdiven gibi bir şey de yap.
Aynen burası da merdiven. Şurada aynı şekilde. Ee, şöyle.
Orayı da yap kanka. otuz tane basamak mı?
Şunlar da şöyleydi galiba. Arkadaşlar sesimiz az gelirse bu arada kusura bakmayın. Mikrofona elimizden geldiğince yakınlaşmaya çalışıyoruz ama kanka eğlenmiş olabiliriz.
Sanmıyorum kanka, bence geçti.
Muhabbet edeceğiz diye arkadaşlar biraz geç kaldık ama yüzde kırk dört diyor kanka.
kırk dört.
Yok biz eğlenmedik, tamam.
Çok güzel.
Tamam bundan sonra sıkıntı yok.
Şimdi bunda dikkat edelim.
Aşağı düştük bu arada lan, bu ne ya? Aa buralarda enteresanmış. Tamam kanka kırmızı, yeşil, mordu.
Köşelerde
Tamam kırmızı, yeşil,
kırmızı, yeşil, sarı köşeler.
diğeri de ters.
Orta nasıl?
Kırmızı, yeşil, sarı. Kanka neydi? Kırmızı.
Kırmızı, yeşil, sarı, mor mu?
Şu lan.
Mor mu?
Tamam şunlar kanka ben şöyle yapacağım mesela.
Kanka köşelerin hepsini diz istersen önce.
Kırmızı. Ana. Ah kırmızı. Aynen doğru söylüyorsun. Kır, kırmızı. Ee, bir tane kırmızı eksik kaldı.
Kırmızılar.
Kanka bir tane kırmızı eksik kaldı.
Allah Allah, ortaya da lazım.
E dört tane kırmızı olması lazım. Üç tane kırmızı var. Mem? Ya laga bak kanka ya.
Tam ortaya da lazım.
O, of.
Neyse diz kanka.
Kanka felaket bir lag var.
Yeşilleri diz.
Bir tane daha kırmızı var. Dur.
O da
O da e, neydi? Cihan önce şöyle. Kanka elenmiş olabiliriz.
rastgele diz kanka.
Vallahi bizim hiçbir suçumuz yok yani.
Şans. Kırmızılar görünmedi.
Elenirsek elenirsek artık ne yapacağız bilmiyorum.
Lagrandır.
yüzde elli beş büyük ihtimal biz elenebiliriz.
Şu daha kötü bence.
Oo bunda kanka bunda bile elenmedik ya. Lag'ı gördün değil mi?
Haydi bakalım.
Kırmızı elimizde hiç yok gözüküyordu arkadaşlar. Ona rağmen elenmedik. Bakalım. Oo şimdi böyle full şey e, kanka bir, iki, üç sonra köşeler böyle.
Olmuş. Meşale mi? üç.
Kırmızı üstünde üstünde sarılar.
Kırmızı, sarı. Kaç tane?
Tamam al bu taraf yapalım zaten yeterli. bir, iki, üç. üçe üçtü galiba.
Evet.
Şöyle. Şöyle. Kanka şuralarda hemen hızlı yapalım.
üç tane şöyle.
iki. Şurası da üç olacak. Hemen hızlı yapalım da buraya. Bu da üç. Kanka ondan sonra şuralar şöyleydi.
Köşelere dört tane kırmızılar diz kanka.
Ee, ortada bir tane. Tamam. Şimdi bura full kırmızı mı?
Aynen öyle kanka. Bu taraf hepsi kırmızı olması.
Tamam. Şöyle. Ee, kanka
Sarılar dört kenara, ortada bir tane olması lazım.
şöyle.
Tamam.
Şöyle. Bir de böyle mi? Oo, perfect match.
Çok işte.
yüzde yüz yaptık arkadaşlar. Bayağı iyi oldu. Bakalım millet eğlenecek burada da. İnşallah iyi bir şeyler yaparız kanka.
İnşallah kanka. Tam gaz devam. Bakalım.
Aynen hadi bakalım.
Yani yüzde yüz yaptık. Şu elendi soldaki ya da şu ilerideki de yapamamış. Aynen. İkisinden biri elenecek. Şu hiçbir şey yapamamış.
Muhtemelen öbür turda diğeri eğlenecek kanka.
Keyman. Aynen. Arkadaşlar bakalım birinci olamazsak bir el daha atacağız. İki el oynayacağız. Oo. Kanka bu ne? H gibi.
Kanka şimdi kaç?
Tamam.
Üç tane, üstte üç tane
Burası da aynı şekilde. Bayrak nasıl? Bu tarafa bakıyor kırmızı. O tarafa bakıyor kanka.
mavi kırmızı.
Ben baya kafam karıştı da. Şöyle bir şeydi galiba.
H gibi.
Oha niye zıpladı bu? Kanka bunda buradan mı geliyordu?
Devamında ortadan devam etmesi lazım.
Böyle geliyor değil mi?
Vallahi biraz karıştı gibi.
Kanka. Kanka vallahi gittik mi diyorsun?
Üstüne çubukla kırmızıyı mavi koyalım.
Ee, bir saniye. Şöyle yapalım bir.
En azından yüzde yarım.
Kanka ne oluyor? Böyleydi doğru, ben burayı niye böyle yaptım? Bir saniye şunu şuraya. Abi koy bak. Heh tamam. Şöyle şunu kır. Şuraya. E, bu nasıl oldu böyle?
Çubukla da koy kanka istersen.
Ha şunu yanlış yap. Aa. Kanka elenmiş olabiliriz.
Sağlık olsun. Muhtemelen yani.
Yok elenmedik. Elenmedik, sıkıntı yok. Şu ikinci şu sol taraftaki var ya kanka, şu elendi. Biz elenmeyeceğiz.
Çok iyi.
Aynen.
Haydi bakalım.
Tamam son üçe kaldık arkadaşlar. En az üçüncüyüz. Fena değil, pek yapamıyoruz yapıyı.
Dört kanka.
Ama bakalım.
Aynen.
üç, oha dörtmüş kanka. Kanka şurada masa var.
Masa.
Tamam şurada kanka.
Yan yana fırın,
Ee, tamam. Tamam kanka.
dolap, sandık.
Kanka şunları yaparsak onları yaparız.
Tamamdır kanka.
Ee, şuraya bir tane.
Masayı.
Bir tane. Kanka bir saniye. Şöyle.
Masa bir de üstüne.
Basınç plakası. Tamam. Şimdi kanka şu şu.
Tamamdır kanka. Orayı bir kapat kanka. Tamamdır.
Şöyle bir yapayım. İkili miydi? Birli miydi? Onu hatırlamıyorum ama.
Oraya
O ne kadar yeterse büyük ihtimal anlarız. Bir tane daha vardı şöyle çünkü bir sıra daha vardı.
buzdolabı kanka şimdi solda en solda.
Kanka demek ki şuraya üçmüş. Şöyleymiş. Tamam. Bir, aha yok lan. Mem neyse şöyle yapalım.
Üst ne acaba? En sağda sandık kanka.
Kanka şöyle yapalım.
Şu
Şurada fırın vardı. Burada şey vardı. Burada vardı.
sandık buzdolabı. Şimdi
Ee, nasıldı kanka bu?
bunlar nereye?
Camlar şurayaydı galiba.
Muhtemelen geçtik gibi ama
Oo tamam geçtik büyük ihtimal. Ha geçemedik mi yoksa? Ha tamam tamam.
geçtik.
seksen altı şu soldaki elenebilir. Son üçe şimdi kaldık kanka resmi olarak. Tamam.
Çok güzel. Haydi bak.
Yalnız hangisi desem o eleniyor kanka.
Aynen kanka.
<laughs> Tamam hadi bakalım arkadaşlar. Son üçe kaldık. Heyecan dorukta. Kamil'in de dikkatini çektik. Oradan bize bak. Oo.
Şimdi bir tane yere dondurma mı bir şey mi?
Kanka bir iki üç bir iki üç dört.
Ne bu?
Kanka şunları aklımıza tutarsak orayı yaparız. Bak burada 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 burada. Kanka buraya siyah, şura beyaz değil mi?
Oraya siyah kanka. Siyah.
Buraya mıydı?
Evet. Bura beyaz kanka.
Şurada beyaz. Şura olmaz.
Siyah olmalı diğer.
Kanka bence biz şunu bir an önce yapalım da. Şuradan mıydı? bir, iki, e, şöyle.
Onların hepsini koy. Üç tane yan yana olması lazım.
Kanka bu biraz hız.
Orası zaten.
Şöyle biraz hız.
yüzde yüzde.
Hadi oğlum.
Bakalım.
Hadi oğlum. E, olmadı. Demek şunları yanlış koyduk da kanka.
Şu siyah yanlış yerde olabilir.
Ee, e, niye bak gene lag var. Yokmuş lan. Oo, perfect.
Helal.
Kumar oynadık, tuttu bakalım.
Son iki.
Ha, onları da tamamladı. Ha şu tamamlayamadı. Hadi.
Tamamlayamadı.
Hadi son iki. Tamamladı mı? Sadece biz tamamlamışız yüzde yüz. Tamam, son ikiye kaldık.
Doğru.
Hadi bakalım. Heyecan dorukta yüzde yüz percent. Oo.
Final.
Final hadi. Son iki.
Bakalım.
Sorry Vepa. Kanka heyecanlı mıyız?
Yo.
Kanka full konsantre.
Heyecan dorukta.
Kam sen de yardım et, aklında tut.
Evet.
Kanka her taraf şey kanka, şurada köşelerde birer tane çim var.
Hız lazım kanka. İçeride bir şey ot var.
Tamam kanka, bunu yüzde yüz yaparız ama inşallah diğeri yapamaz.
Hız sende kanka, hadi bakalım.
Kanka şimdi şura böyle böyle şura şura değil mi?
Oralara diz. Köşeye. Kapıları koy kanka.
Kanka yok böyle değildi. Birer tane kapı vardı.
Şurada olması lazım kanka.
Şurada değil mi?
Aha.
Kanka şöyle yapıyorum.
Haydi.
Şöyle değil, dur dur dur. Şöyle.
Onlar.
Şöyle tamam. Şimdi kapıları bir koyayım da oraları yaparız. Kanka heyecan yaptım. Hız bende dedik ama.
Her türlü halledersin kanka. Bir tane kaldı.
Şöyle tamam. Kanka cam neredeydi?
Otları da
O...
cam en üstte olabilir kanka. En üstte.
Aynen doğru söylüyorsun. En üsttedir cam. Kanka diğeri yaptı.
Kapat kanka.
Tamam. E perfect. Kanka.
Otları mı yanlış koyduk? Bekle.
Kanka şunu yanlış koymuşuz. Yo. Kanka hepsi doğru.
Haydi.
doksan altı mı? Ana yanlarda da çim varmış. E bize...
Ah be.
Kanka ikinci olduk.
Neyi yanlış yaptık biz?
Neyi yanlış yaptık? Vallahi ben hiçbir şey anlamadım.
Ondan.
İkinci olduk ama yine de iyidir. Bir el daha çevirelim mi yeter mi?
Kanka ot, otun birini yanlış yere koymuş olabilir. Tamam.
Bir el daha ayarlayalım mı kanka?
Oldu kanka.
Arkadaşlar biz bir el daha ayarlayıp hemen geliyoruz. İkinci ele ayarladık arkadaşlar. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Demin anlayamadığımız şekilde ikinci olduk ama bu elde inşallah birinci olacağız. Kanka ooo domuzcuk. Kanka şimdi bir iki bir iki şurada ikişerden, bura birer taneden bir üstünden tamam.
Kanka. Dört tane altına. Tamamdır kanka. Siyah beyazları yan yana.
Kanka bir fikrim var. Şş, oha. Kanka renk farkı varmış.
Önce onları bir dizelim.
Biz ona hiç dikkat etmedik. Vallahi ben hiç dikkat etmedim. Kanka şurası nasıldı?
Oralar yok kanka, siyah değil.
Siyahtı.
Ha ondan olmaz.
Burası da mı kırmızıydı?
Hı hı.
Ee, burası nasıldı?
Yok kanka ondan değil. Şu sekiz tane olandan olması lazım.
Harbi mi?
Hı hı.
Benim göz o kadar fark etmiyor. Buraya
Bir tane de onun üstüne yok kanka şu. Ha ondan olması lazım.
şöyle. Tamam şuralar böyleydi.
Tamamdır. Hı hı.
Kanka ben şu yanlarını doldurayım da elenmeyelim ya. Şöyle hani biz bunu aklımıza tutamadık.
Oraları o sıraya doldur kanka. Kanka neyse.
Şuraları doldurayım. Millet perfect yaptı kanka.
Orayı doldur öylece.
Kanka elenmedik de şöyle bir şeyler yapıyorum ya.
Olsun geçeriz gene.
Tamam şu elenir de.
Hmm,
İlk elde biz kötüyüz. <laughs> Kanka ben aynen demin de ilk elleri şey yapmamıştım.
Zaten ilkeller biz sallamıyoruz arkadaşlar.
Kanka dikkat edemiyoruz ya. Bak renk farkı var.
Az.
Ha renk farkı oralardı.
Yarışmacı daha az sanırım.
Tamam. Ya kanka şurayı da çekeymişiz. Gözleri de hallediyormuşuz aslında. Ee, tamam bu sunflower kanka.
Nedir kanka? bir, iki, iki, iki.
bir, iki, üç. Şu an şu ikinci de, üçüncü de. Tamam.
Olsun.
Ortasında kırmızı.
Kanka bir böyle ortalı mıydı? Bir, iki.
Yanında kanka.
Sarı değil mi?
Yok kanka yeşil.
Kanka ha o benim kafa iyi karıştı.
Üstüne bir tane kanka.
Şöyle şöyle hop şu bir iki kanka
Diğer taraf. Sarılar ortada kırmızı olması lazım kanka. Ama bir tane yeşil kaldı.
şöyle bir şey galiba. Yeşilin bir tanesini daha şuraya koyacağız belki. Kanka. Ee, nasıl yapacağız bunu?
Ve ortaya kırmızı koyacağız.
Ee, şuraya da koydum. Kanka dur ortaya ayarlayayım ben.
Kanka sarı köşeye ortaya kırmızı olacak.
Tamam kanka anladım. Şöyle yapacağız yani buraya kırmızı.
Aynen kanka, sarılar da oralara olacak.
Tamam perfect.
İşte.
İşte budur. Takım çalışması budur ya. Sunflower şey değil mi kanka? Ayçiçeği.
Aynen kanka.
Ayçiçeği ama sun güneş değil mi kanka? Bu da tuhaf bir şey.
Aynen yanlış çevirmiş.
Güneş çiçeği.
<laughs>
Bizimkiler ayçiçeği olarak çevirmiş.
Haydi bakalım. Ne bu?
Oo herkes mi?
Red Crossroads.
Kanka şöyle gidiyor, tam gidiyor.
Ortada bir artı işareti.
Bura yeşil. Burası şey, şurası turuncu.
Mor.
Tamam kanka. Şurası üç blok. Burası iki bir blok.
Yüksek yeşil.
Kanka şura bir blok.
Buraya üç tane koy kanka.
Ee, şurada kırmızı değil miydi?
Ağaç gibi bir şey yani.
Yok kanka yeşil değildi.
Tamam kanka, kırmızıyı bitir.
Şurası yeşildi galiba.
Orası yeşil.
Ee, şurada yeşil.
Çap, çaprazı yok kanka burası.
Bura... Şurası mı yeşildi?
Aha burası yeşil.
İkiliydi ama değil mi?
Aynen kanka.
Üçlü müydü yoksa? Üçlü şurada dörtlüydü kanka.
İkisi burası üç. Tamamdır kanka.
Dur bakayım.
Perfect olması lazım.
Perfect.
İki,
İşte budur. ikide iki. ikide iki yüzde yüz. Kanka bak bir çocuk yaptı bir de biz o Li Liza be, onunla kapışacağıza benziyor.
iki saniye erken yapmış kanka bizden.
Aynen. Oba. Bakalım hadi.
Son dört kişi.
Oo, harbiden kanka ne ara beş kilo beş kişi kalmış.
Bunda biraz daha az kişi vardı kanka herhalde.
Ya da millet çıkmış olabilir kanka girdikten sonra.
Yani olabilir kanka. Haydi bakalım.
Bir kişi daha gitti. dört kişi kaldık. Hadi bakalım arkadaşlar. Demin ikinci olmuştuk ama bunda da yani fena bir skor elde etmeyeceğiz inşallah. Kanka oha bu ne ya?
Kanka altta kaç tane var abi?
Kanka. Kanka altta üç. ikiye iki mi?
dört.
Anlayamadım. Üstte de bir, bir, iki tane var. Kanka ben bunu hiç anlayamadım.
iki. Kanka alta.
Şöyle kanka şöyle galiba da.
Orada dört tane var kanka.
Şöyle mi kanka ya acaba?
Ortadaki olmayabilir. Tamam kanka. Üstüne diz.
Şöyle yapıyorum ya sallamasyon.
En üstte de alttaki gibi olması lazım. Orayı diz bitince
Kanka burayı dizelim zaten inşallah elenmeyiz. İki tane diyor kanka. Nasıl yapacağız burayı?
sekiz tane diz kanka.
Şöyle mi yapıyorum kanka bu şekilde?
Ortaya kalabilir diğer ikisi. Değil mi? İkisini de ortaya koy kanka.
Vallahi kanka şu... Olmadı da bunu nereye yapacağız ki ya? Kanka.
Sağlık olsun, yine geçeriz inşallah.
Oo aşağı komple yanlış yapmışız.
Alta
Kanka biz elendik galiba. seksen altı diyor yo. Şu full havada yapmış.
çok kötü ya köşedeki.
Oh be. Son üçe kaldı kanka çak.
Son üç.
En azından yine üç ilk üçe kaldı kanka.
Hadi kanka. Aynen kanka. Biraz daha dikkatle.
on bir kişi mi ne oluyor? on kaç kişi oluyor? sekiz kişi mi oluyordu? Kanka şurası kırmızı.
Only blocks. Kaç tane? iki.
Kırmızı, sarı. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört.
dört sarı.
Burası üç kanka.
üç.
bir, iki, üç, ikili.
Sarı kaç tane?
Şurada.
Sarı tamam.
Şurada kanka dur şunu bir aklımda tutuydum. Şöyle.
üç tane miydi?
Kanka şurası sarı yok kırmızıydı bura galiba değil mi?
Tamamdır. Aynen kanka. Kaç tane? Orası da tamam.
Tamam.
Ortaya oldu.
Şu da şöyle üçe üç müydü kanka yoksa?
üçe dört tane üst üste olacağına göre aynen kanka.
Doğru değil mi? Şöyle.
Hı hı.
Kanka bayağı iyi gidiyoruz. Fena gitmiyoruz ama bakalım.
yüzde yüz.
Hadi oğlum percent. yüzde yüz percent ve per.
dört ve ah be.
Olmadı kanka.
Muhtemelen
Kanka çabuk düzeltelim. Ha ben anladım.
zemini, zeminin yanlış yere koydu. Kanka diz çabuk.
Kanka şuradan. Büyük ihtimal böyle. Neyse.
Ah. Biraz zor gibi. Hadi bakalım.
Elendi kanka, elendik. elli yedi.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Kanka elendik. Bak son anda aklıma geldi de ora değil galiba.
Ah be.
Yine de ora değil. Ya biz neyi yanlış yaptık?
Yo, tam kenar değil. Allah Allah.
Bunda da üçüncü olduk kanka. Sağlık olsun.
Sağlık olsun.
Neyse. Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Daha fazla Speed Builders videosu gelmesini istiyorsanız videoları beğenmeyi ve yorumda bunu belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Mehmet'le de e, bilgisayarı inşallah e, tamir olduktan sonra beraber videolar çekmeye başlayacağız değil mi kanka?
İnşallah arkadaşlar.
Speed Builders, Master Builders, Egg Wars, Hunger Games, Survival'a da gelebilir. Belki Düşler Şehri'ne de girebilir. Bilmiyoruz, ileride bakacağız.
Çok deli planlarımız var arkadaşlar. Ben de serilerin hepsine girmeyi düşünüyorum.
Çok
Muhabbetimizle inşallah ilerleyeceğiz.
Aynen.
Hepinize çok teşekkürler.
Aynen arkadaşlar, biz çocukluk arkadaşıyız. Ee, küçükten beri <laughs> küçüklükten beri beraber büyüdüğümüz için iyi muhabbetler çevireceğimizi düşünüyoruz.
Ben bir izleyiciyim arkadaşlar.
Şöyle hap yapalım. Bu tipi bozukların hangisi kazanırsa kazansın kanka, çok da umurumuzda değil.
Aynen.
Neyse arkadaşlar, diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.